Bugün iki devresi farklı bir maç izledik. İlk yarıda Antalyaspor gerçekten çok iyi oynadı. Ee, çok iyi pas yaptılar, çok iyi hücum organizasyonları geliştirdiler. Biz ilk yarıda bana bir çözüm bulamadık. İkinci yarıda farklı döndü, farklı gelişti olay. Bu sefer biz daha çok hücum oynamaya başladık. Daha çok pozisyon aramaya başladık ama daha çok mücadele şeklinde geçti maç. Gol olmadı. Her iki takımın oyuncularını da ben tebrik ediyorum. Artık önümüzde Beşiktaş maçı var deplasmanda oynayacağımız. İnşallah oradan da e, iyi bir oyunla ihtiyacımız olan puan ya da puanlarla döneriz. Sizlerin sorularınız varsa alayım. Yoksa Emrah'a da geçmiş olsun diyorum buradan.
Teşekkürler.
İnşallah ciddi bir şey yoktur.
Osman Hocam başlıyor.
Evet. Yani aslında ilk yarı tam bizim istediğimiz gibi geçti. Pozisyonları da bulduk. Bir topumuz da direkten döndü. İlk yarıyı tam istediğimiz gibi oynarken ikinci yarıya çok daha farklı oldu. Yani aslında iki takım içinde çok fazla pozisyon olmadı. Daha çok orta saha mücadelesi açısından geçti. Neticesinde maç sıfır sıfır berabere bitti. Hani biz bir puana razı olamadık tabii. Yani bizim durumumuz biraz daha farklı. Bu maç hakkında söylenecek çok da fazla bir şey yok. Bu maçı unutup önümüzdeki haftaki maça bakmamız gerekiyor.
Hocama sorumuz var mı? Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Beraberiz. Önce Josef'imle başlıyoruz.
Mm, like the same thing, the game was hard, and our position, we need to, we know that all the game will be the final for us, and this game was also so a lot of tactics was inside, and we needed to keep the ball to try to play, because we know that when Akhisar has the ball, it's more difficult to, to catch them.
Öncelikle zor bir maç olacağını biliyorduk. Bu zor maçta eğer Akhisar'a top kontrolünü verirsek onların üzerinde daha çok baskı yaratacağını ve daha tehlikeli olabileceklerini düşünmüştük. O yüzden maçı taktiği olarak belki biraz da topu kendimizde saklamayı öngördük. Ama biz artık final maçları oynuyoruz. Final maçlarında da mutlaka artık kazanmamız gerekiyor. Biz sadece artık bunu bekliyoruz.
Peki sorumuz var mı? Buma. O zaman Isaac'ten.
Yeah, the both side was uh, a bit careful about the game, but the most important thing is our team. Uh, our position is not good, so that's why we try to do everything possible to win the game. We push, but we are so unlucky, like the first chance I got and the ball hit back. But uh, I will not, uh, will keep going, you know, as team so that we can come out from this difficult situation because we have a good team. So by the grace of God, we keep pushing.
Aslında oyunu iki takım da biraz temkinli başladı. Fakat biz ilk yarı biraz daha fazla şans bulduk. Belki biraz da şans benim yanımda, takım yanında olsaydı benim attığım şut direkten dönmez, gol olmuş olurdu. Ama biz bundan sonrası için kendimizi biraz daha ittirmeliyiz, biraz daha fazla çalışmalıyız. Biz takım olarak burayı hak etmiyoruz. Bu hak etmediğimiz yerden de en kısa zamanda çıkmak istiyoruz. Isaac'e bir sorumuz
Sen al.
Bugün çok mücadeleci bir maç oldu. İlk yarı baktığımızda Antalyaspor bizden daha iyi oynadı diye düşünüyorum. Ama ikinci yarıda biz üstün oynadık. Maçın hakkı beraberlikti bence. Ama artık son haftalara gelinirken tabii takımlar, alttaki takımlar özellikle puan ve puanlar almak için ellerinden geleni yapacaklar. Tabii bizim de hedefimiz üstlere oynamak. Şu anki yerimiz beşinci sıradayız, altıncı sıradayız. Daha üstlere neden çıkmayalım? Bu potansiyelimiz var diye düşünüyorum. Bugünkü maçın hakkı beraberlikti. Antalyaspor'u tebrik ediyorum. Bizim artık her hafta final maçlarına çıkıyoruz. Puan ve puanlar ne kadar alırsak kâr diye düşünüyorum.
Sorusu olan var mı Kenan? You want
I don't know. I think uh, today Antalya maybe is play better. Uh, first half Akhisar is not play, is not play good. I think uh, everybody is not close, everybody is not together, is no fight. Mm, I Antalya today is not the question. Is no maybe is good chance from goal. I know he's play in the beach is better and uh, maybe he's having uh, ball in the fourth, uh, maybe I don't know seventy percent. I don't know he's play better. Um, I think totally one point for us, one point for, Ant- for, for Antalya is good.
Hı hı. Tabii ki zorlu bir maç oldu bugün. Antalyaspor'un bizden daha iyi oynadığını söyleyebilirim. Özellikle ilk yarı takım halinde oynayamadık. Birbirimize yakın oynayamadık. Ve Antalyaspor bizden çok daha iyi oynadı ilk yarı. Maçın genelinde de Antalyaspor'un biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz ama tabii puanları paylaştık. Çok net pozisyonları yoktu ama topa daha çok sahip oldukları izlenimine kapıldım. Dediğim gibi birer puanı aldık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Sorusu olan var mı? Teşekkürler.